İletişim oyununda ikinci turdayız. Avantaj ünlülerin Anıl Ogeday'a karşı. Hazır. Engeli indirdiler, tırmanmaya başladılar. Anıl, Ogeday yeniden suya atladılar. Anıl çıktı. Ogeday çıktı. Ve artık mücadelenin geri kalanı tamamıyla ortak engellerde geçecek. Anıl bayraklarını aldı. Ogeday son bayrağını da söküp aldı.
O da filede, aferin sana.
Aferin Oge.
Haydi Oge, haydi Oge.
Son engelde artık Anıl. Ogeday geliyor. Ogeday engele girdi.
Oge gel, atamıyor, gel, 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 gel.
Anıl önce başlayacak ama Ogeday'ın da geri dönüşlerini biliyoruz. Anıl isabetli başladı. Ogeday vurdu vurdu düşmedi.
Gel gel, boş ver.
Bir numara bir türlü düşmek bilmiyor. Şimdi düşürdü. Sembollere geçti Anıl, dört kaldı. Ogeday. İki numara küpün üstüne düştüğü için öyle duruyor. O atış geçerli.
Beşi duruyor, yıkı, yıkılacak.
Ogeday son bir sayısı kaldı. Düşürürse sembollere geçecek.
Evet, böyle at, böyle.
Bu arada Anıl hala dörtte. Ogeday vurdu, düşmedi. Anıl üç.
Oge sağda. Oge önde, sağda, önde.
Kafasına.
Evet. Anıl iki.
Gel. Topla, masada var bir tane. Masada var, masada.
Ogeday dört. Dörde ikiler. Anıl bir. Anıl! Atakan'ı göstererek onun sevincini yaptı. Atakan da bir sonraki eşleşmede olduğu için mücadelede parkurun başına gidiyordu. Ünlüler bir, gönüllüler sıfır.
Atmam lazım.
Atakan sevincini yaptın ya. Kaybettiğinde Atakan sen bir şey deyince bayağı deliriyorsun ya. Yani yanlış oluyor senin için.
Atakan gelsin konuşalım. Onunla göz göze geldim çünkü.
Babacım, hani ben de sana kaybettiğimde atamıyor desem bile problem oluyor ya. Yani Kaybedince çok kötü oluyor.
O kadar ne alakası var ya? Ne al? Senin için mi diyorsun?
Benim için değil oğlum. Ben profesyonelim, ben takılmam.
Ben değil miyim?
Ya her zaman değilsin.
Değil miyim? Peki. Ha peki.
Sen kaybetmeyi hazmedemiyorsun her zaman.
Ya hırsla kaybetme hazmi çok karıştırıyorsun. Tamam, ben profesyonel değilim. Sen daha profesyonel arkadaşlarla konuş o kadar o zaman, tamam.
Ne alakası var abi? Bak şimdi kazandın.
Ben sana böyle bir yorum yapmam çünkü ayıp ediyorsun şu anda.
Atakan'ın sevincini yaptın ya. Kaybettiğinde mesela Atakan dese ki birleşmedeyim dese bu olay olurdu. Senin açından diyorum.
Alay etmek var.
Bu alay değil canım benim.
Alay etmemek var. Ya o kadar Allah aşkına ne ya, ne olur ya.
Alay değil bu. Yavrum ben senin için diyorum. Yani bak kazanınca bak.
Tamam kanka, benim için deme. Çünkü benim için demiyorsun. Taraflı konuşuyorsun.
Taraflı mı konuşuyorum?
Taraflı konuşuyorsun tabii ya.
Ya objektifin, ben objektifin ne demek olduğunu biliyorum.
Orada çıkarken beni manipüle etmeye çalışıyor ya mesela. Haydi hadi.
Ben objektif bakıyorum olaya.
Sen objektif olduğunu sanıyorsun bazen.
Hayır ben objektif yorum yapacağım deyip taraflı yorum yapmıyorum.
Bazen hiç değilsin Ogeday. Bak oyuna çıkarken beni Atakan manipüle etmeye çalışıyor ya.
E, bu şaka.
Ben gülüyordum hani. Tamam mı?
Tamam bu şaka.
Sonra böyle yaptım. Gör, göreceğim dedim şimdi. Kazanıcı da ona döndüm.
Tamam.
O şakayı yaptın. Yani onun gibi senin.
Heh.
Bunda ne var?
Heh. Biz beş aydır da aramızdaki şaka muhabbetini sana anlatmaya çalışıyoruz ve sen şakayı anlamadığın için biz de sana şaka yapınca sen bozuluyorsun ya.
Ya sen şaka niyetine beni taklit etmediğini çok iyi biliyorsun.
Canım arkadaşım benim, biz onu kendi aramızda da güldüğümüz için yaptık. Sen de buradan P R yaptın yürüdün ya.
Kendi aranızda gülüyorsunuz ama. Ne yaptım?
P R. Onu diyorum sana.
O kadar ne anlatıyorsun ya? Ne kadar ayıp konuşuyorsun ya.
Abicim yani ki...
Ne P R ya?
Ama şu an yaptığın, geçen gün oyuna dedin ya Atakan, Atakan sana hiç yakışmıyor. Çok kötü duruyorsun dedin ya.
Tamam bunu, bunu tamam. Eğer Atakan bu konuda rahatsızsa gerçekten bu konuda özür dileyeceğim. Çünkü ben bunu niyetle yapmadım.
Oğlum ben Atakan rahatsız olup olmadığını bilmiyorum. Ben senin için diyorum bak.
O zaman Atakan konuş.
Kayıp, hayır bak.
Tamam benim için deme kardeşim.
Taklidini yapabilirsin, hareketini yapabilirsin ama yarın bir gün oyun kaybettiğinde de bunları kaldırabilecek potansiyeldeysen yap diyorum ben sana. Ki bence kaldırabilecek potansiyelde değilsin. Bu da senin profesyonel olmadığını gösteriyor.
Tamam.
Ben bunu söylüyorum sadece.
Tamam. Fikrin sende kalsın. O senin bakış açın, kabul de etmiyorum.
Eyvallah.
Eyvallah.